Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 1900 Abdülhamid Osmanlısı ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Sakın. Dur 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 dur. Cephelere git. Orada savaş. Bak şuraya 11 binlik. Buraya da şöyle güzel sayıda bir ordu. Kıbrıs'a çıkarmamızı attık ve başarılı. Kıbrıs'a yıllar yıllar sonra ordu bastılar. İrlanda seferi birazcık yalan oldu bizim için. Ama velakül kül.
İzmir, Ghostface Kilas, Barbekü grill ya da mangal Şivas.
Şu Süez'de dursun. Bu ordu. Güzel kendi topraklarımızı yavaştan kurtarıyoruz. Var ya, ben biraz daha toprak alayım şöyle. Aa, aa, aa.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olamaz.
En kötü senaryolardan biri. Al. Nil Nehri kırılarını <sighs> yemin ediyorum böyle bir video yapacağım ya. Ciddi mi? O zaman burayı biraz daha ordu gönder. Oo. Oo güzel. Oradaki cepheyi, oradaki askerlerimizin şehit olması tabii ki bizim için kötü bir haber. Ama orada aslında o iyi, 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 iyi. Siz benim dediğimi pek anlamadınız. Ben de kendi dediğimi anlamadım. Şuradaki toprakları da almam gerekiyor sonradan. Aa, ben hala oradaki toprağı almadım lan. Saldırın siz o zaman şöyle. Turumu atlayabilir miyim? Hayır. Şuraları da alalım. Şöyle. Ve şöyle, tamamdır. Artık turumuzu şu görüntüyle atlattım. Oo, bayağı bir ordularını orada yedik. 14.000. Aa, İrlanda cephesini unuttuk. Çok problem değil. Mısır cephesinden çok iyi ilerliyoruz. Mısır cephesini bitirdik. Libya cephesini açtık. 14.000 mi?
Yok bak şurada duracağız. Daha ilerlemek yok. Şu anlık ilerlemek yok. Ben var ya şu toprakları da alıp barışacağım. Çünkü bak. Hala şuraya giremedik değil mi? Şu anda savaş dengeli gidiyor. Oyunun söylediğine göre. İngilizlerin ekonomisi düştü bayağı bir. Britanya Hindistan'ına bakıyoruz. Artmış biraz. Kötü haber. Ama gerçi Britanya Hindistan orada hayatını yaşamıyor. Fransızlarla da orada cephesi var. Ben şimdi şuradan dağılacağım. Yani siz anladınız. Kaçacağım biliyor. Onlar kovalayacak. Ben kaçacağım öyle. Öyle bir şey yapacağız. Dikkatlerini dağıtmak için hep bunlar taktik, strateji. Küçük İngiliz toprağını da alalım. Kıbrıs hep bizim olacak. Mısır'ın büyük bir ölçüsünü alacağız. Buralar gidebilir. Buradaki Libya gidebilir. Kuzey Libya bizim olsun en azından. Burada 15 binlik ordu gördüm mesela. Ordu büyük ihtimal buralara falan saldıracak ben gördüysem. Güzel. Tüm Kıbrıs'ı aldık. Ben hedefime ulaştım. 200 bin asker kaybettim. Daha çok kan dökülmemesi için barış müzakereleri hemen yapılmalı. Ama hiç de toprak alamıyorum ki. Kuzey Mısır'ı alıyorum. Tuhaf bir toprak parçası oluyor ya. İngiltere bak şu toprakları alsa, bu toprakları bana salsa. Çok az yıldızımız var ha. O zaman şurayı da alayım. Ama o zaman tamamdır. Şurayı da alayım. Güzel. Hayır oğlum. Fransa sen ne alaka? Libya benim hakkım hey. Oğlum Libya benim hakkım bu arada. Tamamdır. Barışabiliriz. Hem tuhaf bir toprak oldu. Dağılma oldu. Ama hem de bizim için iyi oldu. Az da olsa toprak kazanmış olduk. Kuzey Mısır'ı aldık mesela. Kıbrıs'ı aldık tekrar. Orduları İstanbul'a gönderecektim. Birim yok. Nasıl birim yok? İstanbul'da o kadar küçük yapmışlar ki böyle zor dokunuyorum. Burada liman yok. O zaman buradaki orduları tahlis ediyoruz. Onlar hayatlarına geri dönsün. Tamam. Şuradaki orduları tahlis edelim. Uf, büyük bir harbi kapattık. Neyse Fransa yine çok fazla toprak kaybetmemiş ya. Hatta neredeyse hiç kaybetmemiş. Of, zor bir bölüm oldu. Şakasız diyorum, zor bir bölüm oldu. Ee, İstanbul. Ankara'ya bir yatırım daha. Sonradan yavaştan nüfus yatırımlarına falan geçeceğiz. Çünkü çok yatırım yaptık artık. Yani çok yatırım yaptık derken o anlamda değil. Şu anda ekonomik bakımdan iyi bir durumdayız. Avusturya Macaristan Fas. Fas bu arada almış Avusturya Macaristan. Nasıl aldım bilmiyorum. Almanya barışmış mı? Uuu, Almanlarla Ruslar harpte. Ruslar alır bu arada. Biz Fransa ile birlikte Rusya'ya bence dalalım. Bence. Ben biraz şey yapacağım ya, nüfus yatırımı. Nüfus olarak çünkü çok gerideyiz. Aslında nüfusumuz da iyi artıyor ekonomiyle birlikte ya. Daha çok ekonomi... Bak burada nüfus var. Buralarda nüfus var. Ha şuraya da ekonomi. Bak şu toprağa da ekonomik yatırım yapacağım ya. Bilmiyorum biraz. Burada biraz merkezi göründü bana. Bu Raşit'te falan mükemmel ordu çıkıyor. Ben buraları böyle nüfus üssü olarak kullanacağım. Anlatabiliyor muyum? Böyle nüfuslarım full burada olacak. Ama ekonomilerim de hep ana topraklarımda olacak. Böyle bir politika izleyeceğiz. Şuralarda ben bayağı bir ordu basmalıyım. O yüzden Tripoli'de basacağım. Şeye götüreceğim. Kuzeyde bak denizle sınırı olan yerlerde bayağı bir ordu basıyor. <clears throat> İngilizlerle de sınırına asker yerleştirdik. İlişki geliştirelim yalvarırım. Bak bakıyorsun Rusya ile ilişkiler güzel. Britanya. Şöyle şuralara doğru ordularımızı gönderelim. İngiltere ile bir harp çok yakın. Tam burnumuzun dibinde. Harp kapıda. Paşalar. Paşalar harp kapıda. Tekrar bir İngiliz harbi çıkabilir. İngiltere ile ilişkiler nasıl? İkisi 96. Ben sana söylesem bu arada sen bana direkt savaşı ilan edersin değil mi? Oğlum Haiti denen ülke nasıl böyle bu kadar? Ama şurada Avustralya'yı gördüm ya bir anda şey zannettim. Avusturya Macaristan zannettim, yemin ediyorum korktum. Ama korktuğum başıma Allah şükür ki gelmedi. Ulan var ya, Rusya şu İngiliz ordularını yese var ya.
Barıştılar. 5 milyon ekonomi oldu adam bir anda. Oo iyi, iyi. Kim savaştı? Ha şeye giriyormuş. Ama ben niye senin ordularını görmedim? Buraları kim aldı? Kanada mı? Lan Kanada da isyan etti. Ama kapitüle oldu, sonra bu topraklar Britanya Mısır Sultanı da isyan etti.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Oğlum İngiltere? Oğlum İngiltere gitti. Kanada var. Kanada vereyim sana. Bu arada ben Avustralya'ya acil savaş... Oğlum isyan edin. O Avustralya isyan etmiş. Mük. Britanya da isyan etmiş. Britanya Mısır'da. Kanada'da. İngiltere gitti. İngiltere gitti. Kanada'ya ben buradan bir... Oo, oo. Lan dur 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 dur. Lan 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 lan. Oğlum. Ya dur dur dur. Şu bizim... Ben Şangay'a ordu göndermiştim. O geliyor. Tamam. Hemen savaş ilan edip alacağız buraları. Ama önce barışmalarını bekleyeceğiz. 45.000 ordu hazır. Hemen alıp alacağım buraları. Hemen alacağım bir de. Çok hızlıca. Avustralya oğlum neyi bekliyorsun? Barışsana bura kiminse. Ama Avusturya, Macaristan diğer İngilizlerle de savaşta yani. Şu anda Britanya, Mısır alır buradaki Avusturya. Lan ben sana askeri erişimi reddediyorum lan. Dur. Askeri erişim ne kadar kaldı? Ben sana çok vermedim değil mi? 6 tur. Uf güzel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ha tamam. Tamam ben de askeri erişim bitti. Fransa sen kimle savaşa girdin? Oo İran benim hakkım. İran benim hakkım hey. Fransa İran benim. Hadi. Fransa benim coğrafyama yakın bir yer. Artık videonun sonuna gelelim. İran seferi falan diğer videoda kalsın. Uf, yoruldum lan. Bak İspanya'da girmiş İtalya. Oğlum dünyada bir bölüm oldu ha. Çünkü çok uzun oldu. Neyse bir sonraki bölümde görüşünceye dek görüşürüz. Bye.